Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sarı Patlıcan, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda şöyle Cellat ve Cemre'nin attığı storyler arkadaşlar. İkisi de aynı oyuncağa sarılıyorlar. İzleyelim, siz karar verin.
Koş koş. Koş koş.
Papatya, yüzümün haline bak. Seninle kim kalacak?
Evet arkadaşlar, son zamanlarda sürekli birbirlerinin hareketlerini yapıyorlar. Sürekli aynı storyler atıyorlar. Yani bu işte bir şeyler var arkadaşlar, siz anlayın. İkinci videomuz arkadaşlar, canlı yayın yapıyor Cellat. Canlı yayında bir tane oyuncak kutusu var arkadaşlar. Kutunun markasına dikkat edin arkadaşlar, oyuncağın markasına.
Maskemizi şurada koydum. Uyuyacağız. Kolunu kapat. Ya ama of be. Ama bu kadar da olmaz. Şimdi bunun içine yapıyorum o zaman. Yapıyorum bunun içine.
<laughs> Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi maskenin, yani oyuncağın diyelim, markası Ceren arkadaşlar. Üçüncü videomuz arkadaşlar, şu sıralar Kürşat'la Miray'ın e, ilişkisi olduğu konuşuluyor arkadaşlar. Attıkları tweetlerden de zaten göreceksiniz. İzleyelim. Bence gayet yakışıyorlar arkadaşlar. Olursa da olmazsa da. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.